Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size son oyuncuda son oyuncu sizde açılıyor. Ama mesela şu, böyle değil de şu aşağıda gözüküyor ama bu kısım gelmiyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz onu sorunun çözülmesi için. Özelliklere girin. Bu da uyumluluğa girin arkadaşlar. Programı çalıştırıcı uyumlu mudu? Bunu bu Windows 98 slash Windows Me. Bunu yapın arkadaşlar. Eğer olmazsa Windows 95'i falan deneyin. Windows 95'i deneyin. Windows 98'i deneyin önce. Sonra uygula tamam yapın. Ben de Windows 8 çalışıyor. Ama bazılarınızda çalışmayabilir. O yüzden tıklayın arkadaşlar. Bunu açık tutun. Sonra burada Windows Me yazıyor sonunda hatta. Bunu seçin. Eğer olmazsa Windows 95 seçin arkadaşlar. Uygula tamam. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.